Merhaba arkadaşlar, Evrekaaa Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Barış ben. Bugünkü konumuz MEXC Global Borsası. MEXC Global Borsası'nı arkadaşlar aşağıdaki dokuz ana başlıkta e, inceleyeceğiz. MEXC Global Borsası arkadaşlar Nisan iki bin on sekizde kurulmuştur. Yüksek performanslı eşleme motoru teknolojisini kullanan merkezi bir borsadır. Aşağıda özelliklerini görebilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, bir nokta dört milyon emre kadar saniyede işlem gerçekleştirilebilmektedir. altı milyondan fazla trader e, bulunmaktadır. E, çok yaygın dil için destek sağlamaktadır dünya çapında ve bunun gibi birçok özelliği vardır arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmamak için e, bu kısımları geçiyorum. E, benim mail adresime mail atıp bu sunumu isteyen arkadaşlara e, göndereceğim. E, bunun bilgisini vereyim. Siz de bu kısımları okursunuz arkadaşlar. CoinGecko verilerinde MEXC Global Borsası arkadaşlar on altıncı sırada yer alıyor. Gerçekten e, büyümeye e, çalışan ve web sitesi gerçekten e, kullanıcılar için e, çok kolay e, tasarlanmış. E, her işlemi yapmak oldukça kolay MEXC Global Borsası'nda. Gördüğünüz gibi ilk sırada Binance'in olduğu borsa listesinde e, MEXC Global'de on altıncı sırada şu anda kendine yer bulmuş ve yukarıya doğru hızla çıkıyor arkadaşlar. MEXC Global Borsası'na nasıl üye olabilirsiniz? Arkadaşlar MEXC Global web sitesine girdiğinizde burada sağ üst köşede kayıt ol seçeneği var. Bu kayıt ola girmeniz gerekiyor. Ben size MEXC Global'in web site linkini bırakacağım videonun altına. Burada da benim referans kodum var. Bu linki de bırakacağım ben videonun altına. İsteyen arkadaşlar bu linkle girip yüzde on bütün yaptıkları işlemlerden komisyon indirimi elde edebilecekler. Arkadaşlar kayıt ol kısmına girdiğimizde bu şekilde bir ekran çıkıyor. Buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Telefon numaranızı, işte parolanızı oluşturuyorsunuz. Doğrulama kodu telefon numaranıza geliyor bu seçeneği seçerseniz. E-postayı seçerseniz de e-postaya geliyor. İki taraftan da kayıt olabilirsiniz. Davet koduna benim verdiğim numarayı girerseniz, videonun altına koyduğum kodu girerseniz benim referansımla üye olup yüzde onluk komisyon indirimi elde edersiniz hayat boyu. K Y C doğrulamasını nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar üye olduktan sonra burada hesap kısmı var gördüğünüz gibi. Burada kimlik doğrulamaya giriyorsunuz. Kimlik doğrulamaya girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Burada doğrulayına basarak işlemleri ilerletebiliyorsunuz. Doğrulamayı yapmadan önce bir işlem yapmaya çalışırsanız size hesabın risk seviyesinin yüksek olduğunu gösteren böyle bir uyarı veriyor. Yani doğrulamayı yapın diyor arkadaşlar.
Kimlik doğrulama kısmına tıkladığınızda doğrulayına böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bunlardan sürücü belgesi, kimlik kartı, pasaport üçünden birini seçip süreci ilerletebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, süreci ilerlettiniz. Örnek veriyorum, kimliği seçtiniz diyelim. Burada start'a basmanız gerekiyor arkadaşlar. Start'a bastıktan sonra karşınıza şu ekran geliyor. Burada isterseniz kimliğinizin fotoğrafını webcam ile çekebilirsiniz ya da daha önce çektiğiniz bir fotoğraf varsa upload file from this device diyebilirsiniz. Bir de continue on mobile seçeneği var arkadaşlar. Ben burada upload file from this device'ı seçerek ilerlemeyi tercih ettim. Evet, önce ön yüzünü, kimliğinizin ön yüzünü yükleyeceğiniz ekran karşınıza çıkıyor. Choose file diyerek bu ekranı seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kimlik bir örnektir. Google'dan bulduğum. Bu şekilde buraya Choose File seçtiğinizde ve ilerlediğinizde bu şekilde bir ekran çıkıyor ve Confirm'e basarak ilerletiyorsunuz. Sonra Upload Back of Identity Card çıkıyor arkadaşlar. Yani kimliğinizin arka yüzünü yüklemenizi istiyor. Bunu da seçiyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Confirm'e basarak bunu da ilerletmiş oluyorsunuz. Daha sonra yüzünüzü tanımlamanızı istiyor arkadaşlar. Webcam'den yüzünüzü tanımlayabiliyorsunuz. Tam ortalamanız gerekiyor. Burada Start'a basıyorsunuz. Burada kameranıza izin ver seçeneğini, yani Allow'u tıklamanız gerekiyor. Ve seçenekler bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle bir hata verebiliyor. Face not recognized diye. Birkaç kez denemeniz gerekebiliyor. Tam yüzünüzü işte ortalamanızı istiyor. Ben dördüncü veya beşinci denememde başarabildim. Hemen pes etmeyin. Analyzing biometric data diyor. İnceliyorlar şu anda. Checking image quality diyor. Ve şurada da gördüğünüz gibi başarıyla gönderildi diyor arkadaşlar. İşleminiz tamamlanmış oluyor. Ve çok kısa bir sürede de gelişmiş K Y C'nin doğrulandığı olduğu anlamına gelen bir e, ekranı görmüş oluyoruz arkadaşlar. MEXC Global borsasında kripto para birimini e, nasıl yatırıp nasıl çekebilirsiniz, e, bunu göstereceğim arkadaşlar. Örnek olarak da Gateio borsası cüzdanımdan yüz kırk U S D T'yi MEXC Global'deki hesabıma göndereceğim. Ee, ekran görüntüleri bu şekilde. Ee, ben şimdi e, sizlere web sitesi üzerinden e, birebir pratiğini yaparak bu işi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ekranda e, cüzdana e, geliyorum. Cüzdanıma giriyorum. Burada gördüğünüz gibi yatır, çek seçenekleri var. Ben buraya para e, göndermek istediğim için yatıra e, giriyorum arkadaşlar. Burada T R C yirmi ile e, gönderim yapmak istiyorum. T R C yirmi ağını kullanacağım. Evet, U S D T'yi kullanacağım. Adres oluşturmak için tıklayın diyor arkadaşlar. Adres oluşturmak için tıklıyorum. Önümüzdeki otuz gün içinde başka adres yok. Sadece bu özelliği açabilirsiniz. Evet, onaylıyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar U S D T'de T R C yirmi için şöyle bir adres verdi bana. Para yatırma adresi. Bunu kopyalıyorum. Para yatırma adresini kopyaladıktan sonra Gateio'ya geliyorum arkadaşlar. Burada yüz kırk bir dolarım var. Burada yavaşlat. Aslında burada çek de yazıyor. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Buradan çekmemiz gerekiyor çünkü. Evet, çek diyor. Adrese U S D T seçtik. Diğer tarafta arkadaşlar T R C seçmiştik biliyorsunuz. Ona dikkat edin lütfen. Orada T R C seçtiyseniz burada da T R C seçmeniz gerekiyor. Ücretsiz yazıyor gördüğünüz gibi. O nedenle T R C ile göndermek iyi arkadaşlar. Bir adres ekleyin diyor. Adresi yapıştırıyorum arkadaşlar. Açıklamaya bir şey yazmanız gerekmiyor. Burada e, maksimum tutar göndereceğiz tutar yazıyor. Ben yüz kırk U S D T'yi buraya göndermek istiyorum. Burada fon şifresini girmemi istiyor. Fon şifresini giriyorum. S M S e, istiyor arkadaşlar. S M S kodu istiyor. S M S'e gönderiyorum. Evet. Bu kodu da giriyorum. E-posta gönder diyor. E-postayı da kodu gönderiyorum. Evet, e-postaya da kod geldi. Onu da giriyoruz. Şimdi Authenticator'dan şifrenizi girin diyor. Şimdi onu da çalıştırıyorum şu anda. Evet, bunu da girdim. İstek göndere basıyoruz. Onayla diyoruz. Saniyenin geçmesini bekliyor. Evet, onaylaya basıyoruz. Şu puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Ve talebiniz başarıyla gönderilmiştir diye bir e, uyarı e, metni geliyor karşımıza. Kapat diyoruz. Buradaki işimiz bitiyor. Şimdi e, buraya paranın gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Cüzdanıma gidiyorum. E, buraya e, para geldiğinde işlemimizi e, ilerletiyor olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikalık zaman dilimi içinde Gateio'dan e, MEXC Global'e gönderdiğim yüz kırk U S D e, buraya gelmiş. Burada görüyorsunuz. E, yatırı kullanarak e, buraya gönderdik. Tam tersi çek diyerek de buradan bu parayı başka bir borsaya e, Tron ağıyla daha uygun fiyata e, gönderebiliyorsunuz. Bu sayfadayken bahsetmek istediğim bir konu daha var arkadaşlar. M X indirimini kullanarak yüzde yirmi indirim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar komisyonda. Dikkatinizi çekerim. Şu anda piyasa yapıcıda yüzde sıfır nokta iki, piyasa alıcıda da yüzde sıfır nokta iki e, alsat işlem ücreti yazıyor. Biz e, burayı etkinleştirdiğimizde, etkinleştir diyorum. Daha sonra satın alımı yapacağım.
İptal et diyorum. Burayı etkinleştirdiğimizde buradaki yüzde sıfır nokta ikilik oran yüzde sıfır nokta on altıya düştü arkadaşlar. Burayı etkinleştirin. Komisyonlarınızı M X üzerinden ödeyin ve daha az komisyon ödemiş olun arkadaşlar. Evet, bu konudan bahsettik az önce. Buna dikkat edin lütfen. Nasıl oy kullanarak airdrop alabilirsiniz? Finans başlığı altında Kickstarter diye bir başlık var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz ve burada listelenmek üzere olan tokenlarla ilgili bir oylama oluyor. Birazdan göstereceğim web sitesi üzerinden. Oy kullanmak için en az on adet, en fazla beş yüz bin adet M X token'a ihtiyacınız var. Minimum on oy kullanabiliyorsunuz. Oylama etkinliği bitinceye kadar M X tokenlarınız kilitli kalıyor. Etkinlik bittikten sonra kilitler açılıyor. Airdroplar ise etkinlik bittiğinde toplam airdrop'un toplam oy kullanan sayısına bölünmesiyle hesaplanıyor ve etkinlik sonunda sahiplerine gönderiliyor arkadaşlar. Şu şekilde bir ekranı var. Dilerseniz web sitesinden şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar finans başlığı altında Kickstarter'a geliyoruz. Burada Metafluence ile ilgili bir e, oylama var gördüğünüz gibi. elli dakikalık bir geri sayım e, başlatılmış. Oylamaya katılın butonuna basıyorsunuz. Ve oylama butonu içine girdiğinizde kalan bakiye e, M X gösteriyor. Burada benim hiç M X'im olmadığı için arkadaşlar e, maalesef bu oylamaya katılamıyorum. Bu oylamayı göstermek için gidip M X alalım arkadaşlar. Evet, buradan M X U S D T ile M X almak istiyorum arkadaşlar. M X ala e, gireceğim. Paramın tamamıyla e, M X alıyorum arkadaşlar. Evet, şu an emri gönderdim. Şu an oylamaya katıla giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya e, seksen beş adet M X gelmiş. Tümüyle kullan diyorum arkadaşlar. Proje listenin tamamı farkındayım. Evet. Ve oylamaya katılın diyorum arkadaşlar. Burada M X'lerimin tamamı kilitli olacak ve ben şu an oylamaya katılacağım. Evet. Oylamaya katıldım arkadaşlar. Bu oylamanın sonucunda bana ne kadar airdrop gönderildiğini e, sizlere ayrı bir video çekerek e, göstereceğim. Ön satışlara nasıl katılabilirsiniz? Arkadaşlar finans başlığı altında e, Launchpad e, alt başlığı bulunmakta. Bu Launchpad'in içine giriyorsunuz. Burada M X token e, bulundurmanız veya belli bir hacimde işlem yapmanız e, gerektiği belirtiliyor. Şu anda güncel bir ön satış yok. E, güncel bir ön satış geldiğinde bunlarla ilgili de detaylı e, bilgiler vereceğim sizlere. E, bu grafiği dün e, aldım e, CoinMarketCap'ten.
M X Token'ın e, dünkü fiyatı bir nokta altmış üç e, dolardı. Grafik de bu şekilde izlemiş arkadaşlar. Bir son bir yıllık grafiğe baktığımda, e, üç nokta beşin üstünde bir, e, yere çıkmış. Şu anda bir nokta altmış üçlerde. E, toplam arzı dört yüz elli milyon adet arkadaşlar. E, dolaşımdaki arzı ise, e, yüz milyon adet. Aslında rakamlar oldukça iyi rakamlar. E, biliyorsunuz ki, e, bu tarz borsaların, e, tokenları, e, değer kazanabiliyor. Gateio'nun, e, G T token'ı buna en iyi örneklerden, iyi yerlere gelebiliyorlar. Ön satışlar oluyor. İşte airdrop, e, veriyorlar, e, çekilişlerle. Bu nedenle, e, fiyatları yukarı doğru çıkabiliyor. Hacim yakalayabiliyorlar. O nedenle M X token'ı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkürler videomuzu izlediğiniz için. MEXC Global borsasına, e, üye olmak isterseniz referans kodumu, e, buraya bıraktım. E, videonun altına da linkli bir şekilde bırakacağım. O linkten girerek de, e, MEXC Global borsasına üye olabilirsiniz. E, Bluezilla'nın adı da, e, MEXC Global ile birlikte anılmaya başlandı. E, şu anda çıkan projeler MEXC Global borsasında listelenmeye başladı. B S C Pet MEXC Global borsasında listelendi. MetaPet'in oylaması başlatıldı. O nedenle bluezilla yatırımcıların da ayrıca MEXC Global borsasını takip etmesi gerektiğini, e, anlıyoruz buradan. Video yararlı olduysa lütfen abone olun, e, beğeni bırakın ve yorum yazın arkadaşlar. Bizler için en iyi destek bu şekilde oluyor. E, Twitter kanalımızı da takip ederseniz güncel gelişmelerden haberdar olursunuz. Bol şansınız, bol kazancınız olsun.